Selam arkadaşlar. Bir polinom sorusu için tekrar beraberiz. Son derece bir önemli bir soru türü arkadaşlar. Neden önemli bir soru türü? Çünkü bu tarzda sorulan birçok soru oluyor ve bu sorulardaki mantığı da bizim anlamamız gerekiyor ve kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar, sorunun çözümüne geçerek burada öğrenmemiz gereken ne olduğunu birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi sevgili bir polinomumuz var ve dördüncü dereceden bir polinom ve bu polinom arkadaşlar sevgili iki bin yirmi üçü, iki bin yirmi dördü, iki bin yirmi beşi kendisine götürüyor. Ve ben sizden iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi altıyı nereye götürüyorsa onların toplamını istiyorum. O zaman şöyle diyelim. Bizim polinomumuzun baş katsayısı bir arkadaşlar. Sevgili polinomumuz eğer iki bin yirmi üçe tam bölünebilen bir sayı olsaydı, yani sevgili polinomumuzun köklerinden biri iki bin yirmi üç olsaydı, biz polinomumuzu bu şekilde bir kök oluşturur. Devamında iki bin yirmi dört içinde aynı ifadeden bir tane daha çarpan, iki bin yirmi beş içinde bir çarpan daha oluşturur. Bakın bu durumda polinomumuz sadece böyle üçüncü dereceden bir polinom olsa iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte bir kök olurdu. Peki arkadaşlar, ama polinomumuz nasıl? Dördüncü dereceden bir polinom. Öyleyse biz ne yapalım? Bir tane kök de kendimiz ekleyelim. Bu kökte ne olsun arkadaşlar? K olsun. Öyleyse x eksi k'yı da bir eklemiş olduk. Ve buradaki çarpma işlemini yapacak olursanız arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. bir ile x'i çarptım. Devamındaki x'i çarptım. Devamındaki x'i çarptım. Devamındaki x'i çarptım. Yani x üzeri dört ile başlayan bir polinom elde edilir arkadaşlar. Peki ben ne yapacağım arkadaşlar? Böyle yazacak olursam bu ifade ne olur? Ve bu polinom iki bin yirmi üçü, iki bin yirmi dördü ve iki bin yirmi beşi ve hatta k'yı niye götürür? Sıfıra götürür. Çünkü bu durumda kök olur. Fakat kendilerine götürmemi istiyorsak, madem sizden öyle istiyorum, o zaman ne yapmanız lazım? Sisteme kendilerini eklemeniz lazım. Yani sevgili polinomumuz aynen bu görünümde olması lazım. Peki polinomumuzun görünümünü bulduğumuza göre arkadaşlar, sevgili polinomumuz acaba iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi altıyı nereye götürecek? Önce bir iki bin yirmi ikiyi bulalım. Sevgili iki bin yirmi iki arkadaşlar nedir? Ee, bir çarpı iki bin yirmi ikiyi koydum, eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi üç çarpı burası ne oldu arkadaşlar? iki bin yirmi iki eksi k artı iki bin yirmi iki oldu.
Peki bunu birazcık devam ettireyim. Eksi altı tane iki bin yirmi iki eksi K artı iki bin yirmi iki oldu. Ve bir kalem daha ilerleteyim. Eksi altı tane iki bin yirmi iki artı altı tane K artı iki bin yirmi iki oldu. İsterseniz bir kalem daha ilerletebilirsiniz. Bu durumda eksi beş tane iki bin yirmi iki artı altı K. Bakın burada eksi beş ile iki bin yirmi ikiyi çarpıp on bin yüz on demenize gerek yok. Bu halde bırakalım. Şimdi P iki bin yirmi altıyı da arkadaşlar bulalım aynı şekilde. iki bin yirmi altıyı koyacak olursam bu sefer bir çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarpı iki bin yirmi altı eksi K artı ne olacaktır arkadaşlar? iki bin yirmi altı olacaktır. Ve bu kardeşimizle altı tane, bakın direkt çarptım, içeriye dağıtayım. iki bin yirmi altı eksi altı tane K artı iki bin yirmi altı ve bu da ne yapacaktır arkadaşlar? yedi tane iki bin yirmi altı eksi altı K yapacaktır. Peki biz arkadaşlar bu ikisini toplamamız gerekiyor. O durumda biz ikisini toplayalım bakalım ne olacak? Yani P iki bin yirmi iki artı P iki bin yirmi altı, bakın ne oldu? Eksi beş tane iki bin yirmi iki artı altı K artı yedi tane iki bin yirmi altı eksi altı K oldu. Burada arkadaşlar altı K'lar birbirini götürdü. Peki burayı da şöyle yazayım arkadaşlar. Eksi beş tane iki bin yirmi iki artı beş tane iki bin yirmi altı artı iki tane yirmi altı olarak yazayım. İşlemim kolaylaşsın çünkü. Peki beş parantezine de alacak olursam ilk kısmı eksi iki bin yirmi iki artı iki bin yirmi altı artı iki ile iki bin yirmi altıyı çarpmak kolay. dört bin elli iki diyelim. Buradaki kardeşimiz dört ve beş ile çarptığımız zaman yirmi ve bu kardeşimiz de dört bin elli ikiye toplayacak olursak ne olur? dört bin yetmiş iki olur. Demek ki arkadaşlar aldanıp bu işlemin sonucunu iki bin yirmi iki artı iki bin yirmi altı diyerek iki bin kırk sekizdir derseniz yukarıdakileri görüp ne yaparsınız? Hata yaparsınız. İşlem gerekli ve işlemin sonucu da bakın ne çıkıyor? dört bin yetmiş iki. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.